Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncumuz İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli Birce Akalay'ın yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Muhteşem oyuncularımız güzeller güzeli Birce Akalay ve karizmatik oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un yepyeni rengarenk görüntülerini görmek istiyorsanız Magazin Dünyası kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler.